Merhabalar sevgili Bandırma Şehir YouTube kanalı izleyenleri. Ligin bir haftasını daha geride bıraktıktan hemen sonra Kayhan İpek Peynircilik sponsorluğunda hazırladığımız bir maç ertesi programında yine ben Seher Duru ve sevgili Cemal Atay abiyle karşınızdayız. Abi Adana yolları taştan dedik, gittik, geldik, güzel bir puanla geldik ama puan mı önemli, oyun mu önemli dediğim bir maç seyrettiğimi düşünüyorum. Böyle seyrederken içimin geçtiği anlar oldu böyle ekran karşısında. Yani sanki birkaç haftadır izlediğimiz Bandırmaspor yoktu gibi geldi bana. Sen neler söyleyeceksin bu konuda?
3 puan iyidir.
Kesinlikle.
Hele hele çok kötü bir futbol oynayıp, etkisiz bir futbol oynayıp bir deplasmandan 3 puan almak her zaman iyidir.
Hı hı.
Zirve yürüyüşümüz bu 3 puanla devam etti. Hatta birkaç saatliğine lider bile olduk yani.
Lider bile olduk. <laughs> Evet, onu söyleyecektim. Birkaç saatliğine lider olduk, evet.
Değil mi? 7'deki maça kadar, Kocaeli ikinci golü atana kadar liderliğimiz devam etti.
Aynen öyle. Son dakikada ya. <laughs> Evet.
Ama gerçekten kötü bir maç oynadık.
Kesinlikle.
Kötü bir futbol vardı ama kötü dediğim gibi kötü oynarken de kazanmak önemliydi. Kadro yapımız değişmiyor.
Hı hı.
Artık Mustafa Hoca'nın kafasındaki şablon oturdu.
Hı hı.
Burada tabii Zafer'in sakatlanıp çıkmasını konuşmak lazım.
Evet.
Buradan kardeşimize geçmiş olsun diyelim.
Geçmiş olsun.
Çok lüzumsuz bir sakatlayan da kim bizim? Nobel.
No, evet, çarpıştılar galiba.
Nobel'in ya ileriye atacağı topu yanlışlıkla kaleye doğru atınca çarpıştılar ve çıkmak zorunda kaldı.
İlk kafa topuna çıkınca evet.
Allah'tan ciddi bir şey yokmuş. Onun yerine de Akın girdi.
Evet.
Akın da bu başarılı, demek ki kendini hazır tutmuş.
Akın gayet kotardı işi diye düşünüyorum. Aynen öyle.
Her an oynayabilirim diye hazırlanmış.
Hı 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 hı.
Oradan da Akın'a da tebriklerimizi gönderelim. Kritik iki pozisyonda iyi bir kurtarış yaptı.
Evet, çok güzel top çıkarttı. Çok güzel kurtarışları var.
Yani zaten 90 dakikaya baktığın zaman Adana Spor'un 2-2,5 pozisyonu var. Bizim de bir golümüz, bir tane de Paulinho ile kaçırdığımız pozisyon var.
Hı hı. Aynen öyle abi.
Yani 90 dakika çok kısır bir maç oldu. Rahmet Sergen Atış, Nobel yeni artık sol bekimiz.
Evet, bek olarak diye.
Sol bekte büyük şans verdik.
<laughs> Evet.
Olmayınca çaresizlikten sol beklerimiz de olmayınca sol bekte geçen maç oynatmaya başladık. Bu maçta 90 dakika sol bek oynadı.
Hı hı.
Hücuma çok çıkmadan işte yani orayı kapatmaya çalıştı Nobel.
Hı hı.
Atınç Sergen artık elimizdeki en iyi tandem oldu. Rahmet yine aynı şekildeydi. Burada konuşmamız gereken savunmamız Rahmet Sergen Atınç'ın toplamda 6 gol atmasıydı.
Hepsi ikişer golle skora katkı verdiler bu 11 maçta.
Aynen.
Zor gol atan bir Bandırma Spor'da bu çok önemli bir istatistik.
Hı hı.
Remi aynı Remi'ydi. Burada Mehmet 90. dakikada yerini kime bıraktı?
Rodrigo ya.
Rodrigo'ya bıraktı.
<laughs>
Ve 10 haftadır konuştuğumuz Rodrigo'yu nihayet, yani top ayağına değmese de gördük ama yani Bandırma Spor'da Rodrigo diye bir oyuncu varmış ve 90.
Bravo. Yeşil sahalarda gördük ya abi, evet. <laughs> Varmış abi. Kanıtlandı.
dakikada, geçen hafta da biz atlamışız. Yine 90.
Evet.
dakikada oyuna girmiş.
Gene bir sürpriz yaptılar, evet.
Biz onu atladık.
Kaçırdık.
Evet, Rodrigo, evet.
O kadar alışık değiliz ki oyuna girmesine.
Dinev hep klasik 70'li dakikalarda oyundan çıktı. Faruk oyunu aldı. Faruk oyunu alınca da mecburen değişikliğe göre Faruk'u sol ön tarafa getirdi.
Hı hı.
Atakan'ı 59'da İbrahim'in yerine alınca Atakan'ı da sağ tarafa çekti. Yani kenarların ikisini de Mustafa Hoca değiştirmiş oldu.
Hı hı.
Paulinho ile başlamıştık sağ tarafta. İşte Atakan gelince de Atakan'ı sağ tarafa aldık. Artık adamlar gelmeye başlayınca da Mekser'i savunmaya takviye olarak almıştık.
Hı hı.
Dediğim gibi 33. dakikada mı 20 küsurlarda bir gol attık sanıyorum.
Evet.
Değil mi? Bir duran topta Paşa'nın güzel bir asistiyle güzel göğsünü aldı Sergen ve yerden iyi bir gol attık.
Evet. Güzeldi. Güzeldi. 3 top şeklinde böyle 3 şeyde
Çok önemli dakikalarda güzel oturdu.
ayağına çok güzel oturdu. Evet, çok güzel oturdu Sergen'in, evet.
Sergen de burada <clears throat> tebrik etmek lazım. Bir neden ne hatırladığım kadarıyla da bir de Paulinho'nun kaçırdığı pozisyon vardı.
Var.
Artık Paulinho'dan da İstanbul, evet.
Bir de Adana'nın üst direğe çarpıp çizgiden dönen bir topu var.
Aynen.
Eyvah dedim, yedik.
Onların pozisyonu daha çoktu.
Kesinlikle.
Yani şurada konuşacağımız konulardan biri mesela artık Paulinho'dan umudu kesmemiz lazım. Diakhaby'den umudu kestik ki çok ortada. Sakatlanan oyuncuların Levent'le beraber dönmesini bekleyeceğiz. İşte kanat oyuncumuz yok.
Hiç haber de yok, ses de yok.
İkinci yarıda olacaklar.
Hadi inşallah.
Yani kanat takviyesi yapmamız lazım. En önemlisi de santrforumuz yok.
Hı hı.
Yani burada tekrar tebrik edeyim Paşa'yı, 90 dakika 41 yaşında oynuyor. Goller atıyor. 4 gol oldu onun da.
Kesinlikle. Spiker bile söyledi, onu fark ettin mi?
Dikkat etmedi.
Paşa dedi 90 dakika oynayamayacak olsa bile dedi bitmiş gözüküyor ama Mustafa Gürsel her an bir gol pozisyonuna çevirebilir diye tutuyor onu dedi oyunda dedi.
Hı. Aynen. Ya yok, çaresi yok yani.
Evet.
Paulinho'dan santrfor olmaz. Değilmiş o santrfor diye aldılar ama onu alan arkadaş da hangi şeyleri izledi onu da bilmiyorum. Şimdi adamın Top tutma özelliği yok. Duvar olma özelliği yok. Hava üstünlüğü yok. Bir santforda olması gereken vuruş becerisi yok. Yani santforda ne olması gerekiyorsa Paulinho'da hiçbiri yok. Ama biz de bunu santfor diye almışız.
Allah Allah.
İlginç.
Başka maksatla kullanmayı düşünebilir Mustafa Hocam, artık yapacak bir şey yok.
Valla işte ben hafta hatırlarsan 5.
Yeni yeni pozisyonlar çıkarıyoruz.
6. haftada dedik ki Paulinho'yu sağ tarafta değerlendirebilir miyiz diye.
Değerlendir.
Mustafa Hoca ona da uğraşıyor ama oradan da olacak gibi değil yani.
Denedi.
Emre Batuhan'ın sakatlığı var işte.
Aynen.
Faruk sonradan girdi. Faruk da o da bak değişik bir şey. Faruk sol bek orijinli, Nobel sol ön orijinli ama tam tersini oynattı.
Bir değişiklik oldu bu maçta diye.
Tam tersi Faruk'u önde oynattı, Nobel'i arkada oynattı.
Aynen.
Mustafa Hoca hep artık çaresizlikten orta saha elemanıdır Atakan, 10 numaradır. Onu sağa açıkta oynatmaya çalışıyor.
Hı hı.
İbrahim orta sahadır, ondan kanat yaratmaya çalışıyor.
Hı hı.
Hep haftalardan bunu söylüyoruz.
Eldeki malzemeyle bir şey yapmaya çalışıyor hocam.
3 tane 6 numaradan orta saha yarattı ve iyi oynuyor orta sahamız.
Evet, orası oldu.
Yani takım savunmasını yapıyoruz, savunmayı yapıyoruz. Savunmamız duran toplarda gidiyor, goller atıyor ama ikinci bölgeden üçüncü bölgeye top taşımada sıkıntımız var. Onun da nedeni kanat oynayacak oyuncularımızın olmayışı.
Hı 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 hı. Evet.
Savunmayı iyi yapıyoruz dedik. Orta sahada bu maç etkisiz kaldık dedik. Yani bayağı bir baskı yedik. Yani hele ikinci yarı hiç kaleye gidemedik desek yeridir.
Hı hı.
Ama iyi savunma yaptık. Geçen haftalarda yaptığımız iyi savunmayı bu maçta da kademeli olarak iyi kapattık köşeleri. Adana Spor hoca değişikliği yaptı bizim maçımızdan önce.
Evet.
İşte Yusuf Hoca'yı getirince <clears throat>
Bizim eski hocamız Yusuf Hoca orada.
onlar da ilk işte hocaya kendilerini gösterme amacıyla canla başla oynadılar. İyi de oynadılar. Yani burada Adana Spor'u tebrik etmek lazım.
Yok, kötü değildi Adana. Kesinlikle değildi. Evet. Kesinlikle.
Bu futbolu hiç oynamadılar da bugüne kadar. Bu maç ilk defa Adana Spor'un bir futbol takımı gibi sahada gördük.
Ki pozisyonlara bile girdiler yani.
Yani 3 tane net pozisyonu var.
Girdi. Çok net pozisyonları var.
2 tane kalecinin Akın'ın kurtardığı var.
Evet, evet.
Bir de direkten dönen pozisyon var.
Bir de direkten dönen var.
Yani şu anda en altta olan bir takım için kötü bir o futbol değildi ama bizim için de iyi olan skora yansıtamadılar.
Hı hı. Hayır değildi. Evet.
Biz de iyi oynamadığımız bir maçta da 3 puanla aldık.
Şansımıza
Sıralamada birkaç saatliğine lider olduk.
<laughs> lider olduk.
Ama ondan sonra Erzurum'un galip gelmesi, Kocaeli'nin galip gelmesiyle yine 3.
<laughs> Kocaeli. Kocaeli de galip geldi.
sıraya düştük.
Ama bir puanla 3. sıraya düştük.
Yani şu anda hiç nazar değmesin, beklentilerimizin çok üstündeyiz.
Maşallah maşallah. <laughs>
Ben ne dersem tersi oluyor. Hatırlarsan İstanbulspor deplasmanına gidiyorduk.
Evet, onu geç.
Çok iyi futbol oynuyorlar, lider durumdalar dedim.
Evet. Evet.
O hafta biz de berabere kaldıktan sonra 5 haftadan beri yeniliyorlar. <laughs> Adamların canını okuduk burada.
<laughs> Sen bu tarz yorumlar yap abi o zaman.
Valla canını okuduk yani İstanbulspor'un. Erzurum'un Çok iyi gidiş var.
Hep söylediğimiz, evet.
Erzurum bak liderliği ve çok da iyi futbol oynuyorlar.
Evet. Kesinlikle ya.
Yani ben maçı seyrettim. Ahmet maçında baştan sona hep üstün oynadılar.
Çok iyiler.
Erzurum'u da o kadroyla tebrik, Hakan Hoca'ya tebrik etmek lazım.
Onlar her hafta böyle yendikçe hep senin söylediğin geliyor aklıma.
Aynen.
İlk haftada oynamamız çok büyük bir şanstı bizim için gerçekten.
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Kocaeli zor. Sakarya bu hafta Sakarya Kocaeli var.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da biliyor.
Biraz sıkıntılı bir bu.
Biraz epey sıkıntılı ama onlar da Karagümrük gibi iyi bir takımı yendiler.
<laughs> Evet, yendiler.
Zor da olsa.
Hı hı.
Onlar da zirvede tutundular. Ama dediğim gibi hep haftalardan beri söylüyoruz, ne diyoruz?
Puan farkı çok az arada.
Puan farkı az. Lig sonuna kadar böyle gideceğini düşünüyorum.
Evet.
Neden? Takımlar arasındaki kalite farkı makas çok açık değil.
Evet. Aynen değil, değil, değil.
Yani birbirine yakın takımlar, çok göze batan iyi bir takım yok. Yani biz bile bu kadroyla bu ligde zirveyi zorluyoruz yani.
Hı hı. Aynen öyle abi, zorluyoruz.
Bu yine Mustafa Gürsel Hoca'ya tebrik.
Kesinlikle zorluyoruz.
Her hafta tebrik ediyoruz.
Her hafta tebrik, tebrik, tebrik hocam.
Baktığım zaman bu maçta Adana mesela 15 tane şut çekmiş.
Oo.
Hiç yapmadıkları bir şey. 2 şut bizim isabetli, 2 şut onların isabetli. Yani isabetli şutu kullanamıyoruz. Çaresizlikten mi artık onu bilmiyorum. Mustafa Hoca'nın taktiksel düşüncesi mi? İkinci yarı tamamen topu onlara bıraktık.
Hı.
Topun arkasında tabii ki süratli adamları vardı.
Taktik olabileceğini düşünüyorsun bunun. Hı.
Süratli adamların geçiş oyununu hızlı yapmamaları için bir önlem almış olabilir Mustafa Gürsel Hoca. Topu onlara verdik. Biz topun gerisinde kalınca geçiş hücumlarını yapamadılar.
Hı hı. Hı hı.
Bunun aynısını geçen hafta hangi maçta gördük? Galatasaray Beşiktaş maçında gördük.
Ah, ben de bizim ligi düşündüm birden böyle.
Bak
<laughs>
Türkiye'de en iyi geçiş oyunu yapan takım belki de birincisi Beşiktaş'tır.
Güzel bir maçtı o maç.
Gedson bu işte bu ligin en iyi geçiş oyunu yapan, dikine oynayan bir futbolcusudur. Geçen hafta ne yaptı Okan Hoca? Tamamen topu Beşiktaş'a verdi.
Hı hı.
Topun arkasında kalınca Beşiktaş geçiş oyunlarını yapamadı. Aynı bu hafta Mustafa Gürsel Hoca da topu Adanaspor'a verdi.
Güzel.
Takımı geriye çekti. Topun arkasında kaldı ve Adanaspor hızlı hücumları fazla yapamadı.
Güzel bir taktikmiş o zaman.
Onu şey yapamazsın ama.
Ya tutar mı tutmaz mı?
Tabii onda burada nokta ne?
Gerçi onu da bilemeyiz yani ama o zaman iyi ki tutmuş o zaman.
Kademeli savunmayı iyi yapabilmek. Onu yapamazsan golleri kalende görürsün. Dörder korner kullanmışız.
Hı hı.
Valla öyle böyle ite kaka Adana'dan 3 puanını aldık.
Aynen 3 puanla döndük. 3 puanla döndük.
Bu kötü futbolla, kötü ya etkisiz bir futbol oynadık ama her hafta iyi oynayacağız diye bir kayıt yok.
Kötüydü, kötüydü. Yok, kötüydü.
İyi oynayacağımız oyunlarda belki bak şanssızlık, çok iyi oynarsın da mağlup olursun, ona bir şey diyemezsin.
Aynen.
Ama bu maçta kötü oynadık ve 3 puan aldık. Zirvede Erzurum Kocaeli 22'şer puan, biz de 21 puanla 3.
Hemen arkalarında.
sıradayız. İşte 18 biraz biraz böyle kopmalar var.
Evet. Hı hı.
Yani normal lig yapısına göre, puan yapısına göre fazla olmasa da yavaş yavaş biraz böyle kopmalar oluyor. 3 puana çıktı mesela. Ama 18, 18, 18, 17, 17, 17 diye de gidiyor.
Evet, çok az aralıklar var.
Evet, bu hafta Bolu'yu misafir edeceğiz.
Şimdi bu hafta Bolu'yu misafir edeceğiz evimizde.
Bolu da çok ters bir takım.
Ben biraz zorlanacakmışız gibi hissediyorum nedense Bolu'da. Yani hani böyle konuştuğum zaman da işte geçen akşam babamla da aynı şeyi konuştum. Sanki Bolu bizi zorlayacakmış gibi hissediyoruz. O da aynı şeyi söyledi.
Ya zorlanalım da kazanalım.
Tabii ki de kazanalım. Evimizde olmanın avantajını kullanalım. Yani liderle aramızda bir puan olmasının avantajını kullanalım.
Bolu böyle çok inişleri çıkışları olan bir takım.
Hı hı.
Nerede ne yapacağı belli olmayan bir takım. Çok böyle rahat kazanacağını beklediğim bir maçta çok zorlanıyorlar. Aa, Boluspor bu maçta zorlanır diyeceğim maçta da iyi futbol oynayıp sonuca gidiyorlar.
Evet işte sürprizli.
Bizim oynayacağımız futbolun yanı sıra burada etkili olacak Boluspor'un da bu inişli çıkışlı grafiğinde Bandırmaspor karşısında nasıl oynayacağı.
Evet.
Umarım kötü oynadığı bir maçlardan birini oynar ve bu maçta ondan sonra da zaten bir hafta dinlenmemiz var.
İnşallah. Kocaeli deplasman. Aa, şey var. Milli maç arası var.
Milli maç var. Ondan sonra da Kocaeli çok önemli maça gideceğiz diye düşünelim.
Sonra Kocaeli deplasmanımız var. Evet. İnşallah onların berabere kaldığı, bizim yendiğimiz bir haftayla lider gideriz Kocaeli'ye.
Vallahi Sakarya Kocaeli maçı var.
<laughs> İnşallah birbirlerini yenemesinler.
Oturup oturup şeyi bakmadım, programa bakmadım hangi maçta çakışıyor.
<laughs>
O maçı seyretmek lazım.
Doğru. Güzel bir maç olacak o da, evet.
Çok güzel bir maç olacak. Erzurum'da zor bir deplasmana gidiyor. Manisa deplasmanına.
Hı hı.
Bu hafta çok iyi oynamalarına rağmen kaybettiler. Benim bu hafta Bandırmaspor için söyleyeceklerim bunlar.
Yani ortada dediğimiz gibi bir şey, çok fazla bir şey yoktu zaten tartışabileceğimiz, ama puanla döndüğümüz için mutluyuz.
Çok konuşulacak bir şey yoktu. Evet.
Bu hafta pazar günü de 10 Kasım'da 1.30'da 17 Eylül Stadyumunda Bolu'yu misafir edeceğiz.
Evet.
Ama olmuyor, olmuyor, olmuyor diye basketbola dönüyoruz.
Olmuyor.
Bordo BK yine deplasmanda mağlup. Kıramadık şu şeytanın bacağını, şu deplasman uğursuzluğunu.
Ama bir de şurada mesela şu maçta hep iyi başlayıp kötü sonlarda verdiğimiz deplasman maçları vardı.
Ama neredeyse 20 sayıya yakın fark var yine arada.
Bu maçta hemen maç başından itibaren farkı açmaya başladılar.
Evet, çok kötüymüş.
Yani biz hiç zorlayamadık rakibi.
Evet. Maalesef öyleymiş abi.
Yine 5. deplasman maçında 5. mağlubiyetini aldık. Fraser 21 sayı attı. Erkin Dediğim gibi bu ligin en iyi
En skorer oyuncularından bir tanesi belki de.
belki bak 6. adam diye ben söylüyorum ama bir baktığın zaman 3 numara pozisyonda belki de ligin en iyi oyuncusudur bak.
Kesinlikle. Ama o bile bir etki gösteremedi yani.
O da 12 sayı atmış. Ama bu maçta olmuş yine Şafak 0 sayı, Erolcan 0 sayı.
Yorum yapamıyorum artık.
Erolcan sanıyor rahatsızmış birazcık.
Ay evet, hasta bildiğim kadarıyla.
O yüzden herhalde öyle olduğunu tahmin ediyorum. İşte 4 galibiyet, 5 mağlubiyetle 10. sırada playoff'un sınırlarında geziyoruz.
Hı hı.
Çeyreklere baktığımız zaman ilk çeyrekte 12-9 biraz tutunmuşuz. Ama ikinci çeyrekten başlayarak 20-14, hele hele üçüncü çeyrekte 27-15'lik bir skorla parkeden ayrılmışız.
Hı hı.
Orada kopan, açılan fark zaten maç dördüncü periyotta da devam etmiş ve kötü bir mağlubiyet aldık. Final, ben Bursa'da final maçından galip gelebileceğimizi düşünüyordum.
Evet.
Şimdi orada da tabii konuşacağımız şeyler var yani. Şimdi baktığımız zaman bazı şeyler orada da iyi gitmiyor.
Mesela.
Bandırmaspor maçında, Bandırmaspor için ne diyoruz? Yanlış bir kadro mühendisliği yaptık dedik.
Hı hı. Hı hı.
Sebeplerini de ortaya koyduk.
Hı hı.
Şimdi artık yavaş yavaş ben de seyrettiğim maçların sonucunda sonuçlar çıkarmaya başlıyorum yavaş yavaş. Mesela notlar almışım. Biz basketbolda da sezon başında Sezer ne dedik? Biz ikinci ligden gireceğiz gibi düşüncemiz vardı. O yüzden Volkan Hoca ile yola çıktık.
Evet.
Kadromuzu ikinci lig seviyesinde gibi yapmaya çalıştık. Bu benim düşüncem, yanılıyor olabilirim.
Hı hı.
Ama oradan birinci lige çıkınca kadro da yetersiz kaldı. Teknik ekip de yetersiz kaldı. Burada kadro mühendisliğini yanlış yapmışız diye ben düşünüyorum.
Hı.
Şimdi Emir bir numaramız oynuyor. Fraser bir numaramız oynuyor. Ama Fraser'ın oyun kurucu özelliği yok gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Çok skorer bir oyuncu. Oyun kurucu görevi ona geldiği zaman, yani parkede o bir numara oynadığı zaman takım organizasyonunda sıkıntılar yaşıyoruz. Atmasını seven bir oyuncu, oynatmasını sevmeyen bir oyuncu Fraser.
Hı hı.
Onu nerede kullanacağız? 2 numarada kullanmak zorunda kalıyoruz.
Hı.
Burada da Emir çok yeterli kalmıyor. Burada ne yapmamız lazım? Bir numara oyuncu kurucu almamız, bulmamız bir şekilde şart. Yani playoff'ları hedefliyorsak Bir üst ligi hedefliyorsak oyun kurucu Frazier'ın dışında Frazier'ı rahatlatacak bir oyun kurucu almamız lazım. Dediğim gibi Frazier oyun kurmayı değil atmasını seven bir oyuncu. Bu kadro yapısında yanlış dedik. Bir sürü 3 numara var kadroda. 3 numara fazlalığı var. Döndük şimdi 1-2'miz sıkıntılı. 3 numaramız bol.
Bol var.
4-5'te yine sıkıntımız var.
Eyvah.
4'te Deniz biraz biraz bu işi size ile beraber bu işi götürmeye çalışıyor.
Deniz Çelen.
Oraya işte Talat'ı monte etmeye çalışıyoruz. 5 numarada da Butler ve Bora var. Boracan'ı da bir dakika falan kullanıyor. Onda da yani bir verim alamadı. Butler tek kalıyor. Butler çıktığı zaman takımı kısaltmak zorunda kalıyor. Zaten rebound eksiğimiz Butler'la oynarken varken Butler çıktığı zaman iyice su yüzüne çıkıyor. Dediğim gibi yani bu kadro yapısıyla biraz işimiz zor. 3 numaradaki bolluğu azaltmak lazım. İyi bir oyun kurucu bulmamız lazım. Size'lı olan, rebound gücü olan bir 5 numarada takıma koymamız lazım diye düşünüyorum.
Umarım Semih hocamın bununla ilgili planları vardır o zaman öyleyse.
Semih Hoca, çok eminim Semih Hoca bu kadroyu kurmazdı.
Ya işte inşallah planları vardır da bir değişiklikle ilgili bir şeyler yapar diye umut ediyorum yani en azından.
Ama tamam planları var da Seher şimdi senin imzaladığın bir sürü basketbolcu var.
<laughs>
O sözleşmelerden nasıl çıkacaksın? Kolay değil şimdi sen
Ha tabii işin o boyutu var tabii, doğru, o kısmını bilemiyorum.
hem o sözleşmelerden çıkmak zorundasın hem oradan bir kaynak yaratıp oyuncular almak zorundasın.
Hı hı.
Bir de yani şimdi Türk oyuncuları da takımlara dağıldı. Türk oyuncu bulmak bu devirde bu zamanda biraz zor. Mutlaka yabancı bulman lazım. Yabancı bulman lazım. Bir numarada Türk bulamıyorsa yabancı bulacaksan Frazier'ı ne yapacaksın bu sefer?
Anladım.
Bir de yani sıkıntılar yapılan sezon başındaki kadro kurumundaki yapılan hatalar şimdi yavaş yavaş su yüzüne çıkmaya başladı.
Baştaki hataların sonuçlarını çekiyoruz maalesef o zaman bunda. Ama evimizde farklı bir durum var. Deplasmanda farklı. Aynı oyuncular yani sonuçta bunlar abi.
Ama işte bir de şu var. Bu nereden kaynaklanıyor? Yeni bir takım.
Evet, onu hep söylüyoruz, evet.
Yani biraz birbirlerini tanıyacaklar, birbirlerini tamamlayacaklar. Şimdi ama şimdi sen şimdi orkestra düşün.
Ama kaç hafta oldu abi?
Bütün orkestrayı üflemeli çalgılardan kurmuşsun. Hiç vurmalı telli şey yok orkestrada.
Şimdi bana bunlarla ya böyle anlatma.
Saz yok. Ha. Şimdi herkes üflüyor orkestrada.
<laughs> Çok güzel.
Telli şey yok.
Vurmalı çalgı yok.
Ya şimdi anladım. Bak şimdi oturdu abi ben de mi?
Heh.
<laughs>
Güzel anlattım ama değil mi sen?
Harikasın abi, yemin ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çünkü basketbolun teknik kısmıyla çok fazla bilgim yok. Böyle olunca bak oturdu şimdi, harika.
Tamam. Şimdi ne var? Cuma günü saat 6.30'da Harem'de oynayacağız.
Cuma günü 6.30'da Harem'i misafir edeceğiz.
Harem'de iyi takım, üstleri zorlayan takım.
Şöyle bir durum var. Hani dışarıda yenemiyoruz, evimizde yeniyoruz ya.
Evet.
2 hafta üst üste evimizdeyiz.
Hadi hayırlısı.
Acaba 2 hafta o arayı biraz kapatır mıyız? İnşallah.
Ama dediğim gibi kadroyu revize etmemiz lazım.
Ya o tamam, o cepte ama 2 hafta üst üste evimizde olmanın ve evimizde hiç maç kaybetmemenin avantajını inşallah
Evet. Zaten evimizde de kazanamazsak playoff'u hayalini unuturuz tabii yani.
unutalım diyorsun, hayal kurmayalım. Evet.
Ama tabii buradan da bir çağrı yapalım. Herkes Cuma günü iş çıkışı.
Evet.
Herkes yakın böyle.
Evet, tam güzel saatte, çok güzel saatte 18.30'da Cuma akşamı.
Saat güzel. Hafta sonu gelip de çok zevkli bir maç olacağını düşünüyorum.
Evet, kesinlikle.
Bütün bordo beyazlı taraftarları da maça davet edelim.
Aynen öyle. Sadece sahada değil, parkede de yanındayız Bandırmamızın, takımlarımızın kesinlikle.
Parkede de evet, evet.
O zaman önce Cuma günü parkeye, sonra Pazar günü 10 Kasım'da stada 17 Eylül Stadyumu'na gidiyoruz.
Parkeye
İki takımımızı da sonuna kadar destekliyoruz.
destekliyoruz.
Muhteşem sonuçlar alıyoruz.
İnşallah
Ve sonraki hafta biz yine...
dinlenip
Yok, hayır canım, şimdi bir şey yaparız. Ondan sonraki programda buluşmak için diye.
buluşalım. Evet.
Sonra ara vereceğiz ama futbola ara vereceğiz. Parkede devam edeceğiz.
Parkede devam.
Parkede ara yok. Sonraki haftasında yine hep buradayız. Biz buradayız. Biz seviliyoruz diye düşünüyorum ben. <laughs>
Evet. Umarım <laughs> hayal kurmuyorsun.
Hayır, ne biraz olur mu öyle şey abi? Kesinlikle. Biz burada olmaktan zaten her hafta çok mutluyuz, çok memnunuz. Bu hafta da bir maç ertesi programını tamamladık. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalınız.
Hoşça kalın.